İş bitti artık. Şimdi bana en çok sorulan soruya gelelim. Hangi maskarayı kullanıyorsun? Günaydın arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün sizi yanıma alacağım. Benimle bir gün videosu olacak. Uyandım. Birazdan spora gideceğiz. Saat 9'da, saat şu an 8.30'a geliyor. Bugün biraz geç gideceğiz spora. Normalde spora gittiğimizde çok erken gideriz. Bugün karın kaslarımı çalıştıracağım. Dün bacak çalıştırdım. Ondan önceki gün kol çalıştırmıştım. Genellikle bacak, kol, karın kası, tüm vücut. Yani öyle çalışıyorum. Tüm vücudu bazen haftada 2 kere yapıyorum. Yani çok değişiyor. Biraz kafama göre de takılıyor. Sizi alacağım yanıma, yaptığım egzersizleri, her şeyi göstereceğim. Şimdi matcha yapacağım. Bu aralar sabahları kahve yerine matcha yapmaya başladım. Çünkü matcha'nın içerisinde de kafein var. Yani o da enerji veriyor. Ve daha böyle hafif oluyor sabahları. Ya kahveye de ihtiyacım oluyor ama onu sonra, yani spordan geldiğimde kahvaltıdan sonra içiyorum. Keyif kahvesi daha bir güzel oluyor. Ve sabah kahve içtiğimde öğlen ya da akşam yine canım gerçekten kahve çekiyordu. Günde 2 kahve içmemeye çalışıyorum çünkü uyku düzenimi bozuyor bazen. O yüzden sabahları matcha içmek benim için daha iyi oluyor. Ya bardağın tatlılığına bakın. <laughs> Ya çok tatlı, şuna bakın. Bu arada matcha'nın tadını acı buluyorsanız biraz böyle bitter. İçerisine bir çay kaşığı agave şurubu, bal ya da işte başka bir tatlandırıcı ekleyebilirsiniz. Ben matcha'nın tadını gerçekten sevdiğim için eklemiyorum. Ama deneyebilirsiniz yani. Bu siyah cekete çok sorular geliyor. Hem Instagram'da hem YouTube'da. Bunu Zara'dan aldım ama geçen sene ya da ondan önceki sene. Yok, geçen sene. Yani eski bir koleksiyon. Böyle uzun siyah bir ceket. Ve şapkam da Tommy Hilfiger'den. Onu da soranlar oldu. Evet, hazırız. Pıs, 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 pıs. <laughs> Hey! <laughs> Ne yapıyorsun? Uyuyorum seni ben. Hadi görüşürüz. Hava bugün biraz durgun. Ama açacak yine.
Ja, anders heb je dat echt niet. Ja. Ve arkadaşlar <laughs> şimdi spor salonuna geldik. İlk önce stretch yapacağız. Sonra egzersizlere başlayacağız. Tek. Tek. Şimdi egzersizlere bu toplan yapacağız. 5 kiloluk. Egzersizleri Pinterest'ten buldum. Şöyle. Daha sonra bunları yapacağız. Bu da yine Pinterest'ten. Başlayalım. Ve 30 dakika koştuk. Şimdi son olarak stretch yapacağız. Sonra da bitiyor. Şimdi market alışverişine geldik arkadaşlar. Şöyle bitter çikolata aldım. Bir şeyler eksikti. Kahvaltı için de smoothie falan aldım. Evde gösteririm size. Şimdi eve geldim. Marketten aldıklarımı göstereceğim size. İlk önce 4 tane incir aldım. Bunlar indirimdeydi. 4 tanesi 2 lira ve inciri çok severim. 2 euro pardon, lira değil. Daha sonra proteinli yoğurt aldım. Bu yaban mersinli ve vanilyalı. Böyle bayağı büyük. Bitter çikolata aldım. Bazen akşamları kahvenin yanında ya da çayın yanında güzel oluyor. Küçük bir parça. Smoothie aldım. Yeşil smoothie. Bu da indirime düşmüştü. 1 euro. Ve bu çok sağlıklı gerçekten. Lor peyniri. Böyle ekmek aldım 4 tane. Bunlar fırına sürünce çok güzel oluyor. Böyle kıtır kıtır. Arasında avokado, lor peyniri, humus, her şey çok güzel yeniliyor. Evet, karnım çok tuhaf sesler <laughs> çıkartıyor. Çok acıktım çünkü. Çok iyi spor yaptık bugün. Karın kaslarım da ağrıyor. Şimdi hemen banyo yapacağım. Sonra kahvaltı. Şimdi yoğurt kasesi yapacağım. Bu proteinli yoğurdu kullanacağım. İçerisine granola girecek böyle. Bu bir lif karışımı ve incir girecek içerisine ve fıstık ezmesi.
Ve kahvaltım bu şekilde. Yanında da yeşil smoothie'mi içeceğim. Şimdi oje süreceğim. Tırnaklarım şu an böyle. Uzadılar bayağı. Hangisini sürsem? Bu arada çoğu ojem Essie markasından. Bu şekilde çok kalıcı oluyor. Bunu mu sürelim? Evet, güzel bu. Pembe tonlu. Kitabımızı alalım. Ve kahve yapalım aşağıda. Bu arada dur, dolabımı göstereyim size. Dolabım her zaman düzenli olmuyor. <laughs> Dün düzenlemiştim. Şu an bu şekilde. Ya bu yarın yine bozulacak. Ya ben de en fazla bir gün sürüyor. Gerçekten nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama şu an bile o kadar düzenli değil. Ama benim için bu çok düzenli. Burada spor kıyafetlerim var. Burada sweatlerim var. Tişörtler, giymediğim şeyler, <laughs> pantolonlarım ve jeanlerim. Şu altta da çanta, şapka falan var. Burada annem akşam yemeği hazırlığı yaptı. İki ayrı yapıyor çünkü benimkisi kıymasız olacak. Evdekiler de kıymalı yiyor. En sevdiğim yemek kuru patlıcan ve kuru kabak dolması. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle iyi baharatlar falan eklersen. Of, <laughs> annem çok güzel yapıyor bunu. Ve kahvemi yaptım. Bol köpüklü oldu. Şimdi biraz sohbet edelim. Biraz güncel durumu anlatayım size. Birkaç videoda işi soranlar olmuştu. İş devam ediyor mu, durdu mu, ne yaptın diye. İş bitti artık. Ya sözleşmeler oluyor burada. Bazen onu uzatıyorlar, uzatmıyorlar. Benimkini uzatmadılar. Zaten uzatamazlardı. Ya bana süresiz vereceklerdi. Yani hep orada olacaktım. Ya da gidecektim ve gittim. Kolay kolay vermiyorlar herkese öyle temelli. Yani temelli değil de işte süresiz sözleşmeyi. Zaten 3 sene orada çalışıyordum. Yeter artık. Ben bir de hep aynı yerde olmayı sevmiyorum. Mesela 3 sene benim için bile aslında yani fazla. Son haftalarda böyle şey düşünüyordum. Sürekli aynı şey yapıyorum. Bıkmadım mı, bıkmadım mı? Hani yeter artık gibisinden. Yeni iş başvuruları, yani bir tane yaptım. Bakalım o olacak mı? Haber bekliyorum. Olmazsa başka bir yerde deneyeceğim. Burada bayağı öyle şeyler var, yani aranıyor. Bir de şu an okula gitmediğim için sabahları, öğlenleri, akşamları çalışabilirim. O yani iş hayatım o şekilde. Şu an full YouTube yapıyorum ve aslında kendimi keşfetmeye çalışıyorum birazcık. <laughs> Tuhaf bir şey ama mesela spor yapıyorum, zamanımı doldurmaya çalışıyorum. Boş boş geçmiyor Saatlerim yani boş durmuyorum. Bazen dizi izliyorum, koltukta yatıyorum falan ama düşünüyorum, çok düşünüyorum bu aralar. Kendimin en iyi versiyonu nasıl olabilirim gibisinden. Biraz farklı ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Öyle desem daha iyi olurdu. <laughs> Bu kitabı kaç sayfa okudum? 31. Bu kitap yani okuduğum kitaplardan çok farklı. Çünkü bu kitapta Franz Kafka Milena'ya mektuplar yolluyor. Yani sadece o yolluyor. Sadece onun mektuplarını okuyorsun. Ve duygular çok ön plana çıkıyor. Biraz sıkıcı gibi oluyor bazen. Sonra bir olay oluyor. Yine devamını okuyorum. Ama güzel bir kitap. Çok işte çok beğendi. O yüzden bakalım. Bence devamında güzel şeyler olacak. Ve ojemi sürdüm. 3 kat sürdüm. Çok güzel bir renk. Biraz böyle beyaz, pembe bir renk. Tam böyle bir gelin ojesi. Gelinler hep bu renkleri sürer. İsmi Ballet Slippers. Essie markası Türkiye'de var mı bilmiyorum ama yine de söyleyeyim ismini. Şimdi bana en çok sorulan soruya gelelim. Hangi maskarayı kullanıyorsun? Bu gerçekten her videonun altında soruluyor bana. O yüzden şimdi açıklayacağım. Bir tane maskara kullanmıyorum bu arada. İki tane kullanıyorum. Bunlar. Bu zaten uzun zamandır favorimdi. Çok güzel kıvırıyor. Bu Lash Sensational Extra siyah olanı. Ve bu da Maybelline Sky High. Bu çok güzel kıvırıyor. Bu da çok güzel uzatıyor. O yüzden önce bunu sonra bunu yapıyorum. Ve kirpiklerim o kadar güzel oluyor ki zaten görmüşsünüzdür videolarda. Gerçekten çok iyi bir ikili. Deneyin. Şimdi deneyelim mi? Deneyelim. Bir gözü yapacağım. Bir tanesini de yapmayacağım ki farkı daha iyi görün. İlk önce kirpiklerimizi kıvırtacağız. Ya ben ağzımı hep açıyorum niyeyse. İlk önce bunu yapacağım. Ben bayağı birkaç kat geçiyorum üzerinden. Zil çaldı. Şurayı daha fazla yapın ki daha uzun olsun. Burası çok önemli ve bu iç kısmı da önemli. Oralara alın yani. Tamam, onu sürdüm. Gördüğünüz gibi çok güzel ayırıyor. Şimdi buna gelelim. Bitti. Ay, fark bayağı var. Şöyle göstereyim size.
Gerçekten yani çok güzel görünüyor. Böyle dolu dolu. Ve şimdi öğle yemeğimi yiyorum. Tam yerken çekim yapmadığımı hatırladım. O yüzden şimdi bir çekim sizin için. Burada lor peyniri var, roka, avokado, humus ve omlet yaptım. 2 tane yumurta ve bu fırından çıkardım, ekmekten yiyorum. Bu aralar yine Pinterest'e sardım. Ya bilmiyorum, çok güzel bir platform bence. Genellikle evlere falan bakıyorum burada. <laughs> Mesela spor fikirlerimi de hep buradan alırım. Bacak, karın kası. Çok kolay. Yani her şey var burada. Streçlerimi de buradan gördüm. Tarifler. Zaten öyle başladım Pinterest'te. Tarifler. Şurada. Her şey var gerçekten. Kullanıcı adım Asudeli aynısı. Yani oradan bulabilirsiniz. Bu ne? Of. Bu aralar en çok yaptığım şey masa tenisi oynamak. Ama hep kaybediyor. <laughs> Ay, my serve. Oh. <laughs> Şimdi 2 tane mısır patlağı yiyeceğim. Üzerine fıstık ezmesi ve muz koydum. Ve yine odama çıktım çünkü aklıma fırçalarım geldi. Bu fırçaları uzun zaman yıkamadım. Türkiye'ye gittim geldim hala yıkamadım. O yüzden şimdi fırçalarımı yıkayacağım ki temiz olsunlar. Yüzünüz için de daha iyi tabii ki. Çünkü şu an çok kirliler zaten. O yüzden onu yapacağım ve bir maske yapacağım. Bu peeling etkili arındırıcı maskeyi aldım. Onu yapacağım. Bu böyle jel bir maske. Ve fırçaları yıkadım. Onları böyle koyuyorum ki su fırçanın içine girmesin. Böyle iyice kurusunlar. Maske kurudu. Şuradan başlayalım. Çok tuhaf bir his. <laughs> Şimdi bir yüzümü yıkayayım. Ve maskeyi çıkardım. Şu an yüzüm yumuşacık. Sadece biraz kızardı ama geçer birazdan. Şimdi su hatırlatması yapayım. Bazen ben de unutuyorum gün içerisinde su içmeyi. Sonra aklıma geliyor ve birden böyle fazla su içmeye çalışıyorum. O da iyi değil. O yüzden bir hatırlatayım dedim.
Ve bir sonraki günden hepinize günaydın. Dün videonun sonunu çekmeyi unutmuşum. Annem kuru patlıcan dolma yapmıştı. Ondan yedim yoğurtla birlikte. Ondan sonra da çay içtim. Başka bir şey yemedim. Umarım bu benimle bir gün videosunu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.